Herkese merhaba. Bugünkü tarifim böyle tam kıvamında akışkan fırın sütlaç. Ee, bunun için ilk önce tenceremin içerisine yarım su bardağı yıkayıp suyunu süzdüğüm pirincimi ekliyorum. Daha sonra iki su bardağı su ilave edip kaynamaya bırakıyorum. Böyle pirincim güzelce haşlayıp kabarıp, e, suyunu çekecek. Ocağımın altını açtım. Şöyle bir hafif karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Ee, başından ayrılmayın ki hemen böyle suyunu çekip dibine pirinçleriniz yapışmasın. Yavaş yavaş bakın kaynamaya başladı zaten. Çok harlı ateşte olmasın. Eklediğim bütün suyunu çekti pirinçler, güzelce kabardı. Şöyle kıvamını da göstereyim. Şimdi içerisine bir litre süt ilave ediyorum. Sütümün tamamını boşalttım. Ve karıştırarak kaynatıyorum. İçerisine bir su bardağı toz şeker ekleyeceğim. Bir su bardağı şeker tam ideal kıvamında oluyor. Gayet lezzetli, güzel oluyor. Karıştırarak kaynatmaya devam ediyorum. Şu anda orta ateşte, çok harlı değil. üç yemek kaşığı nişastanın içerisine yarım su bardağı süt ekleyip bunu açıyorum kasemde. Güzelce çırptım. Şimdi nişastayı da içerisine ekliyorum. Bu vermiş olduğum ölçüler tam böyle altı kişilik porsiyonlu kaplarda, e, tam geliyor. Bakın yavaş yavaş kaynamaya başladı. Karıştırmaya devam ediyorum ara ara. Böyle çok hızlı uzun uzun karıştırmayın ki pirinçleriniz kırılmasın. Ama başında beklemeniz gerekiyor bu tarifte. Güzelce bakın kaynadı, göz göz oldu. Böyle göz göz olup kaynamaya başladıktan sonra bir iki dakika daha kaynatıp hemen ocaktan alıyoruz. Böyle uzun uzun kaynatmayacağım bu aşamadan sonra. Ocaktan aldım, bakın hala kaynamaya devam ediyor. Bir paket içerisine vanilya ekledim ve karıştırıyorum. Şöyle akışkanlığını, kıvamını da göstereyim. Bu aşamada kıvamı bu şekilde olacak. Fırına girince zaten biraz daha çekip toparlıyor. En sonunda yine kıvamını sizinle paylaşacağım. Ve porsiyonluk kaplarım var. Kapların içerisinde mümkün olduğunca eşit bir şekilde dağıtıyorum.
Şöyle bir tane daha göstereyim. Zaten tamamını aynı şekilde hazırlayacağım. Bu ölçülerden de bu kaplarda beş altı porsiyon çıkıyor. Çünkü bazen bu kaplar biraz daha büyük ya da küçük olabiliyor. Ona göre beş altı çıkabilir. Benim kaplarımda altı tane çıktı. Bakın görüyorsunuz zaten. Daha sonra tepsinin içerisine su ilave ediyorum. Kaplarımın yarısını gelecek kadar su eklemesi yapıyorum. Yani kaplarınızın yarısı gelmesi yeterli. Daha sonra fırınıma alıp iki yüz derece fırının en üst rafında üzerinin kızarmasını bekliyorum. Yani bu aşamaya gelmesi için iki yüz derece fırının en üst rafına yerleştirdim tepsimi. Süre fırınınızın gücüne göre değişebilir. O yüzden ara ara kontrol edin. Bakın kızarıp kızarmamasına. Şimdi kıvamını da gösteriyorum. Bakın kesinlikle katı kıvamlı, böyle koyu, sert bir şekilde değil. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.